Entarisi döndüm yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar.
Herkese merhaba üçüncü bölümden.
Üçüncü bölümde de rahatsız edeceğiz bakalım.
Anne tatil günü.
Neymiş o ya? Tatile mi gidiyor?
Bakalım. Karavan almış. Anne bir şey ben hep bir şey söylemeyi unutmuşum. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu köpüş mister Mahmut bizim önceden patronumuzmuş.
Hı. Öyle mi? Dur sesini bir kısayım.
Şimdi içeride karavanın içinde.
Şimdi karavandayken mi rahatsız edeceğiz bunu?
Tatil gününde rahatsız edeceğiz.
Tatilini burnundan getireceğiz.
Aa!
Aa, disko oldu burası. Dans ediyor. <laughs> Rahatsız olmadı.
Bak şöyle oluyor. Dön, dön. Bu çünkü müzikleri seviyor.
Ha. Rahatsız olmadı bunda bakalım. Bu da sinirlenmiş biraz.
Aa, ağaç kakan geldi.
Aman karavanı gitti.
Anne.
Geri çıkardı.
Islandı bak.
Oy, oy, yoruldu.
Yoruldu.
Sinirlendi. Oy.
Hiç.
İçindeki suları boşalttı.
Aa!
Aa. Vay. Çok hoşuna gitti.
Bak şöyle şöyle oynuyor. Bak tellerini kopardı.
Aha, koparttı. Ateşe basınca ne oluyor? Aa, ateşten de ses çıkıyor. Yandı. Ha, ısın biraz. Marshmallow yapıyor kendine. Ağzı yanacak.
Yapıyor.
Ay çok komikti ya, ağzı yandı ya. Şu ağaçlara falan basınca ne oluyor? Aha, disko oldu gene.
Disco, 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 disco.
Bunu seviyor ya.
Ah!
Oy, maske yapıyordum beni. Neden rahatsız ediyorsun? Salatalığım düştü. <laughs> Tane sincap mı bu?
Ah! İçine giriyor.
Kokarca mı? Ne o? Aa, çık buradan. Beni rahatsız etme.
Ah, sinir seviyesi var. Çok sinirlendi şimdi.
Artık sinirlendiriyorsunuz beni diyor. Hı.
Ha, ne yapıyor?
Ateşi söndürecek. Al.
Sönmüyor.
Al.
Sön.
Hepsini dök. Uhu, yandı.
Kül, kül oldu.
Çok sinirlendi bu sefer.
Yine çalacak.
Hmm, müzik, müziği seviyor. Dans ediyor. Oy.
Koparınca gidiyor.
Kopardın diyor. Çok sinirlendi. Doluyor. Dolmak üzere siniri.
En sinirli
Ay, gözlerine bak. Au! O neydi? <laughs> Oho. Bunda değişik sinirlendi değil mi?
Ateş ya. Aa! Yandı!
Aa, olamaz. Olamaz. Suya at, suya at. Suya at.
Kuyruğu yandı!
<gasps> Şimdi de kuyruğu yandı. Ay, hop suya.
Bak şöyle atladı.
Cumburlogs.
Nereye basayım?
Kapısına vur gene.
Tık tık tık. Derin nefes aldı.
Evet, sakinim, sinirlenmiyorum diyor. Ah, yağmur yağıyor, olamaz.
Tek çaktı.
Şimşekler. Oy, tatilde de olacak iş mi bu? Şu hayvan gelsin gene, bakayım ne yapacak. Bu sefer oy, ağaç kakan karavanını deliyor.
Ağaç kalk.
Aha, kafasını deldi.
Ağaç kalkan.
Sinirlendi biraz.
Disco. Disco, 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 disco diye oynuyor değil mi?
Evet, bunu seviyor. Bunda sinirlenmiyor fazla.
Müzikleri seviyordur. Şu suya basabiliyor mu?
Suda bir şey olmuyor.
Piramit var şurada, görüyor musun? Ha?
Dağ dağ orası.
Hayır, piramit değil mi?
Ormana gitmiş tatil yapmaya ama biz rahat vermiyoruz.
Arabası nerede peki bunun? Karavanın.
Karavan arabası da ileride bırakmıştır belki.
Cama basabiliyoruz mu?
Tekerini patlatalım, oluyor mu? Olmuyor. Onu seviyordu zaten.
Anne daha bir sürü vardır. Gene mi yanacak?
Gene yandı. Onu kurtarayım derken kuyruğu yanıyor.
Bak ilkinde ben şöyle yapayım.
Kok, kokluyor bir de. Hmm.
Sonra fırf diyor.
Sen de orada oynuyorsun gerçekten ha. Seni kimse görmüyor mu?
Ah! Elim yanıyordu asla Buğra.
Yine mi söndüreceğim?
Söndüreceğim. Yakmayın şu ateşi artık diyor. Yakmayın diyor.
Bak. Şimdi üstüne atacağım.
Hı. Her yeri yandı.
Nereye basayım?
Ağaçta bir şey olmuyor. Bir ateşte oluyor, bir otta oluyor.
Aa, maske yaptı.
Gene aynısı.
Salatalık. Çok sinirlendi.
Evet, şimdi doldu siniri. Oy. Yine gözleri çatladı ve bu sefer dünyadan Uuu, herkes duydu.
Üçüncü dünyaya bakalım mı? Üç, üçüncü sinirine bakalım mı?
Bakalım, hadi bakalım.
Üçüncü siniri merak et. Mağazada neler satılıyor?
Mağazada
Neler satılıyor mu?
bunları satın alabiliyorsun ama çok paramız yok ki.
Ateş yaktım.
Marshmallow yiyecek gene. Ağzı yanacak.
Ama o çubuğu da mı yedi?
Evet. Oho, ağzı yandı.
Çubuğu yiyor herhalde. Gene yanacak.
Hep aynısı çıkıyor değil mi? Hı hı. Olamaz, yanıyorum.
Ben çok susadım. Ne çıktı sanki? Animasyon çıktı mı?
Dans çıktı gene. Ağaç kakan.
Dur, dur,
Rahatsız etme beni diyor.
dur. Kafası deldi. Başka ne vardır? Yine bu çaldı. Yani burası piramit, hayır. Dağ değil, burası piramit. Değil mi?
Tamam, piramit olsun. <laughs> Bir şey olmaz.
Sarı sinirlenmiş.
Birazcık yeşilden sarıya döndü. Sonra kırmızıya dönüyor. Çok sinirleniyor.
Marshmallow.
Hep aynı. Ağzı yanacak.
Niye kırmızı yapıyor ki, değil mi?
Biraz üflemesi lazımdı değil mi? Çok sıcak yedi.
Hafif bile yaptı, hop yaptı.
Evet.
Neye bakacağım?
La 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 la.
Ben üçüncü şeye bakmak istiyorum.
Oink oink.
Üçüncü şey. Çok sinirlendi.
Kim yaktı bu ateşi? Yakmışken bir marshmallow yiyeyim bari. Ho ho. Ağzım yanıyor. Olamaz.
Gene bir duş aldı çıktı.
Evet.
Hiç kapıya basmadık ama.
Olamaz. Yanıyor.
Anam biraz da kapıya basalım.
Oh, kurtardık. Ne kokuyor ya?
Gene dünyada mı olacak yoksa kartalın yanında mı olacak?
Bakalım nasıl sinirlenecek bu sefer.
En sinirlendim.
Cama yapışacak. Gözleri çatlayacak. Ve vol volkan gibi pof yaptı.
Kartal'da. Kartalın yanında.
Evet. Bu oyunda burada yeterli mi sence? Bunda pek bir şey yokmuş.
Olur, bir dahaki oyunlarda görüşürüz. Ben giderim.
Dur bir daha çıkaralım, mister'e de bay bay diyelim.
Evet.
Biz gidiyoruz. Aç kapıyı. Mister. Bye bye mister. Görüşürüz. Aha, sen de gidiyorsun. Bye bye. Görüşmek üzere.